Cem Küçük'ün açıklamasında diyor ki kardeşim Kaan'ın uçaklarının ilk kırk beş modeli doksan motorla Amerika'dan alınacak motorlarla yapılacaktır diyor. İşte bunu Erdoğan bilmiyordu. Erdoğan'a yerli ve milli. Bir dakika ya. Siz Erdoğan her şeyi bilen, her şeye parmak koyan, siz, siz kimse kılını dahi kımıldatamaz diyen siz değil misiniz? Kontrolü mü kaybetti? Anlamadım, bir dakika. Koskocaman bir Kaan alacağız ve yerli ve milli motor üretiyoruz diye Erdoğan'ı mı kandırmışlar? Ya bir kere bu başlı başına bir vukuat. Recep Tayyip Erdoğan kontrolünü kaybettiyse daha neler neler de yalan söylüyorlar. FETÖ konusunda, o konuda bu konuda savunma sanayi başkanı. E demedi mi? E sadece A B D'ye bağlı değil, birçok ülkeye, birçok yere bağlı.
Birçok yere bağlıyız.
Teslimiyeti her yere vermiş. Hı. Motorun şu tarafını Fransa, bu tarafını Almanya'dan, Hindistan'dan çalıp toplama bilgisayar alırsın. Böyle bir şey mi yani? Hakan Fidan Kaan'ı ayaklar altına alabilecek açıklamayı nasıl yapar? Çok acayip bir şey. Bizim kendi muharip uçağımızı yapmamız şart. Başka türlü kurtuluşumuz yok. Biz bir gün A B D ile savaştığımızda, İsrail'le savaştığımızda bize verilen F on altılarla, F otuz beşlerle, F yirmi iki bile verse savaşamayız. İzin vermezler. Düğmeleri onda. Bütün vatandaşlarımızı şuna çağırıyorum. Kaan'ı destekleyin. Bu bizim geleceğimiz. Erdoğan yapmış. Fark etmez. Türk devleti yapmış ol-, olur diye. Başka yerden alın ya motoru. Niye A B D'den alıyorsunuz? Ülkede bak nasıl birbirine ihanet ediyorlar. Erdoğan'a gerçeği söylemiyorlar. Yerli ve milli bilmiyormuş. Kaan yerle bir ediliyor. Hakan Fidan açıklama yapıyor. Erdoğan kızmış. Fevkaladenin fevkinde hangi anlaşmayı yaptınız? Siz Trump'la hangi anlaşmayı yaptınız? Gazze'ye işgal, Ruhban Okulu'nun açılması. P K K. Suriye'de devletin bir parçası mı olacak? Y P G'nin kontrolünde bir ordu mu olacak? Peki Doğu Akdeniz'de ne yapacaksınız? Mavi Vatan. Yunan, A B D, İsrail beraber Akdeniz'i paylaşalım mı? dört yüzlerden vazgeçmemiz sizin fevkaladenin fevkinde. F otuz beşleri alırsa bir gün Türkiye, emin olun Eskişehir'deki nadir toprak metallerimizi çıkarılmasında A B D'li şirketlerle anlaşmışız demektir. Bu mudur fevkaladenin fevkinde? E ne kazandık? Bana Türkiye'nin bir ne kazandığını söylesinler ya. P K K'lılara iş aş vereceksiniz. Nakit destek sağlayacaksınız. Hepimizin kıçı donacak artık. Elektrik, doğalgaz birbirine bağlı.
Doğalgaz herkes.
Bunların hepsi birbirine. Sanayide bir şey üretebilmesi için. Doğalgaz aldık ya adamdan, bütün sanayini A B D'ye teslim etmişsin. Melik Yiğitel diyor ki bana burada kimse diyor bir şey yapıldığını, teslimiyet anlaşması olduğunu söyleyemez. <coughs> Ben söylüyorum. Hadi.